Merhaba değerli okurlar. Hacla ilgili hadisi şerifleri okuyorduk. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki umre o arada işlenen günahlara kefarettir. Kabul olunmuş bir haccın mükafatı ise sadece cennettir buyurdu. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın cehennemden en fazla insan azat ettiği gün Arafat günüdür. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'da yapılan umre hacca veya benimle yapılan hacca eşittir buyurdu. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre bir kadın, Ya Resulallah, Allah'ın kullarına haccı farz kıldığı vakitte babam hayvan üzerinde oturamayacak derece ihtiyar olduğu vakitti. Bu yüzden hacca gidemedi. Ben onun yerine hac edebilir miyim diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evet buyurdu. Lakit bin Amr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir gün Resulullah'ın yanına geldim ve Ya Resulallah, babam hac, umre veya yolculuk yapamayacak kadar ihtiyardır. Onun için ne yapabiliriz dedim. Peygamberimiz babanın yerine hac ve umre yapabilirsin buyurdu. Saib bin Yezid radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda haccında bana da hac ettirdiler. O zaman ben yedi yaşımdaydım. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deve üzerinde hacca gitti. Erzak ve eşyası da aynı deve üzerindeydi. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz denilen yerler cahiliyet devrinde panayır yerleriydi. Müslümanlar hac mevsiminde ticaret yapmayı günah gibi algıladılar. Bunun üzerine hac mevsiminde Allah'ın lütfundan istemenizde, ticarette günah yoktur mealindeki Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayet indirildi. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir adam Resulullah'a geldi ve insanların hangisi üstündür diye sordu. Allah yolunda malı ve canıyla cihad eden mümin dedi. Sonra kimdir diye sordu. Resul-i Ekrem dağ geçitlerinden bir geçite çekilip Allah'a ibadet eden ve insanları kendi şerrinden uzak tutan mümindir buyurdu. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah rızası için sınırda bir gece nöbet tutmak dünya ve dünyadakilerden daha hayırlıdır. Cennette birinizin kamçısı kadar küçük bir yer dünya ve dünyadaki her şeyden hayırlıdır. Allah yolunda cihada hazırlık için kişinin sabah veya akşam yürüyüşü dünya ve üzerindekilerden daha hayırlıdır buyurdu.
Selman radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir gece sınırda nöbet tutmak, gündüzleri oruçla, geceleri ibadetle geçirilen bir aydan daha hayırlıdır. Bu kişi vazife başında ölürse kendisine öteden beri yapmakta olduğu amellerinin sevabı verilir. Şehitlere olduğu gibi rızkı devam eder ve fitneye düşmekten kurtulur buyurmuştur. Fadale bin Ubeyd radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda sınırda nöbet tutan asker dışında ölen herkesin amel defteri mühürlenip kapanır. Şehidin kıyamete kadar amellerinin sevabı yazılır ve kabir azabından emin olur buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda yaralanan gazi kıyamet günü yarasından kanlar akarak gelir. Rengi kan rengi, kokusu misk kokusu gibidir buyurmuştur. Muaz radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda kısa bir sürede olsa cihat eden kimse cenneti hak eder. Yine Allah yolunda veya bir musibette yaralanan kimse kıyamet günü yarasının kanı fazlalaşmış olarak gelir. Kanın rengi zaferan gibidir, kokusuysa misk kokusudur buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bir adam küçük tatlı bir su kaynağı bulunan bir boğazdan geçiyordu. Bu pınar hoşuna gitti. Keşke insanlardan ayrılıp şurada yaşasaydım. Fakat peygamberden izin almadıkça bunu yapamam dedi. Sonra bunu Resulullah'a söyledi. Resul-i Ekrem, bunu yapma. Çünkü birinizin Allah yolunda çalışması evinde yetmiş sene namaz kılmasından daha faziletlidir. Allah Teala'nın sizi bağışlamasını ve cennete koymasını istemez misiniz? Allah yolunda cihad ediniz. Kısa bir süre bir deve sağımı Allah yolunda savaşan kimse cenneti hak etmiş olur buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah yolundaki cihada ne denktir diye sordular. Resul-i Ekrem, siz ona güç yetiremezsiniz buyurdu. Bu soruyu iki veya üç defa tekrarladılar. Resulullah Efendimiz de siz onu yapamazsınız sözünü tekrarladı. Ve sonra Allah yolunda savaşan bir mücahidin durumu savaştan dönünceye kadar gündüzleri oruç tutan, geceleri sürekli namaz kılıp Kur'an okumakla geçiren kimsenin durumu gibidir buyurdu.
Bu metin Müslim'indir. Buhari'nin rivayeti ise şu şekildedir. Bir adam, "Ya Resulallah, bana cihada denk bir amel gösterir misin?" dedi. Resul-i Ekrem, "Bunun bir dengini bulamıyorum" dedi. Sonra mücahit savaşa çıktığı zaman mescidine kapanıp durmadan namaz kılmaya ve ara vermeden oruç tutmaya güç yetirebilir misiniz buyurdu. Bunun üzerine o adam, "Buna kimin gücü yeter ki?" dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlar içinde hayat tarzı en hayırlı olanlar şu iki kimsedir. Biri Allah yolunda atının yularına yapışıp işittiği bir savaşa veya korkunç bir duruma, öldürmeyi veya ölmeyi göze alarak at üzerinde uçarcasına gitmek üzere bekleyen kimse, diğeri ise küçük bir davar sürüsüyle derelerde tepelerde yaşayan, namaz kılan, zekat veren, ölünceye kadar Rabbine ibadet eden ve insanlara karşı da iyilikler içerisinde olan kimsedir buyurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kendi yolunda savaşanlar için Allah Teala cennette yüz derece hazırlamıştır. İki derecenin arası yerle gök arası kadardır buyurdu. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ı Rab, İslam'ı din ve Muhammed'i peygamber olarak kabul eden kimse cenneti hak eder buyurdu. Bu söz Ebu Said'in hoşuna gitti ve "Ya Resulallah, bu sözü bana tekrarlar mısınız?" diye rica etti. Resul-i Ekrem de tekrarladı ve bir amel daha var ki Allah onunla kulunu cennette yüz derece yükseltir. İki derecenin arası ise yerle gök arası kadardır buyurdu. Ebu Said, o hangi ameldir ya Resulallah diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o Allah yolunda savaşmaktır buyurdu. Ebu Abs Abdurrahman bin Cübeyr radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah yolunda ayakları tozlanan kimseye cehennem ateşi dokunmaz buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sağılan süt nasıl memeye tekrar girmezse Allah korkusundan ağlayan kimse de cehenneme girmez. Allah yolundaki cihadın tozuyla cehennem dumanı bir kimse üzerinde birleşmez buyurmuştur. İbni Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şu iki göze cehennem ateşi dokunmaz. Allah korkusundan ağlayan göz ve Allah rızası için gece nöbet bekleyen göz buyurmuştur.
Zeyd bin Halid radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah yolunda cihad edecek olanı donatan kimse bizzat gaza etmiş gibidir. Gazaya giden kimsenin ailesini görüp gözeten kimse de bizzat gaza etmiş gibi ecir kazanır buyurdu. Ebu Umame radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sadakaların en hayırlıları şunlardır. Allah yolunda dikilen çadırın savaşta binilmek üzere gölgesi, Allah yolundaki mücahide bir hizmetçi verilmesi, Allah yolunda çiftleşecek güçte bir erkek deve verilmesi buyurmuştur. Bera radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Kılıcını kuşanmış bir adam Resulullah'a geldi. Ya Resulallah, sizinle birlikte savaşayım mı yoksa önce Müslüman mı olayım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Müslüman ol da sonra savaş buyurdu. O adam Müslüman oldu, sonra savaştı ve şehit düştü. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, az iş yaptı, çok ecir kazandı buyurdu. Hazreti Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, şehit dışında cennete girip de bütün dünya kendisine verilse dahi tekrar dünyaya dönmeyi arzu eden kimse yoktur. Kendilerine yapılan ikramı gören şehit, dünyaya dönüp tekrar on defa şehit olmayı arzu eder buyurmuştur. Bir rivayette ise şehitliğin faziletini gördüğünden denilmektedir. Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kul borcu dışında şehidin bütün günahlarını bağışlar buyurdu. Müslim'in diğer bir rivayetinde Allah yolunda şehit olmak kul borcundan başka her günaha kefarettir buyurulmuştur. Cabir radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Bir adam, Ya Resulallah, Allah yolunda öldürülürsem yerim neresidir diye sordu. Resul-i Ekrem, cennettir buyurdu. Bunun üzerine o kimse elindeki hurmaları atıp şehit oluncaya kadar savaştı. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Necid'den bir grup Resulullah'a geldi. Kur'an ve sünneti öğretmesi için kendilerine adam göndermesini istedi. Resul-i Ekrem de onlara Suffe'de oturan ensardan yetmiş adam gönderdi. Bunlara Kurra denilirdi. Bunların içinde dayım Haram bin Milhan da vardı. Kur'an okurlar ve geceleyin onu müzakere ederek öğretirlerdi. Gündüzleri su getirirler, onu mescide koyarlar, odun toplayıp satarlar ve parasıyla ehli suffe ve fakirler için yiyecek satın alırlardı. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oraya onları gönderdi. Yolda giderken bunlara düşman saldırdı ve gittikleri yere varmadan onları öldürdü.
Düşman tarafından kuşatılınca Allah'ım bizim haberimizi peygamberimize ulaştır. Biz sana kavuştuk ve senden razı olduk. Sen de bizden razı ol dediler. Enes'in dayısı olan Haram'ın yanına arkasından bir adam gelip mızrağı sapladı ve bir yandan diğer yana geçirdi. Bunun üzerine Haram, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben şehitlik mertebesini kazandım dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alınca ashabına, arkadaşlarınız öldü ve onlar Allah'ım bizim haberimizi peygamberimize ulaştır. Biz sana kavuştuk ve senden razı olduk. Sen de bizden razı ol diye niyaz ettiler buyurdu. Semure radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece rüyamda bana iki adam geldi. Beni bir ağaca çıkarıp oradan da çok güzel ve mükemmel bir eve götürdüler ki hayatımda ondan daha güzelini görmemiştim. Sonra onlar burası şehitlerin diyarıdır dediler buyurmuştur. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Ümmü Harise bin Süraka ismiyle meşhur olan Ümmü Rabi binti Bera bir gün Resul-i Ekrem'in yanına geldi ve Ya Resulallah, oğlum Harise Bedir'de öldürülmüştü. Bana Harise'yi anlatır mısın dedi. Eğer o cennette ise sabredeceğim. Değilse elimden geldiği kadar ağlayacağım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Ümmü Harise, birçok cennet bahçesi vardır. Senin oğlun bunların en yücesi olan Firdevs'tedir buyurdu.